Gideceğim.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Al Spike ben de vereyim kime? Kime vereyim?
Of. Vallahi.
Dolduruyorum.
Al.
Silah alamadım lan.
Hop yukarı.
Hop yukarı.
Ah!
Abi niye ikimiz aynı şey yaptık ya?
Lan.
Yukarı.
Burası.
Dolduruyorum.
Gel.
Olsa orada zaten adam ölmüştü, orada adam varsa da.
Aynen. Ha, dikkatli ol Brimstone. Brimstone abi burada olabilir. Ee,
Koş.
öyle öyle.
Burada adam yok. Sen Spike kur Viper.
Çok iyi.
Viper süreyim.
Siktir be, çıktı karşıma hemen.
<laughs>
Dolduruyorum.
Şşş, vurma vurma.
Abi.
Aa!
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Dikkat.
Ay. Ha, Spike çözmeye geliyor galiba bir tanesi.
Şerefsizler ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldık aldık.
Spike çöz. Adam. Hmm, hadi be Spike patla, ne olur patla be.
Patladı patladı bak patladı.
Bir kere patla be.
Patladı patladı.
Bir kere patla hadi. Eh, şaşardım.
Kanka ben aldım.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç.
Dolduruyorum.
O an zayıf olacaklar.
Bunu alsam var ya.
Beni koruyun, Spike bende.
Ya B gitmeyelim ya.
B'ye mi kurayım A'ya mı? B sıkıntılı ama. Biraz.
Viper'a ver Spike.
Ee, bunlar var ya sağlı sollu gidiyorlar.
Kime vereyim?
Abi biz burada pusalım mı? Belki buradan gelirse öldürebiliriz onları.
Duman atıyorum.
Yapamam.
Şeyi boşa kullandım ya.
Hadi biraz hareket.
Tamam neyse. Zaten kullanmıyordum.
Ee,
A'da bir var. Ben A'ya gidiyorum.
bir tanesi buradan gidince yukarıda.
Ben A'yı temizleyeceğim.
Yani buradan sola dön, yukarıda bir tanesi. Jet. Ha yukarıda, dikkatli ol, Jet yukarıdaydı.
Tamam.
Bu A F K mı?
Hadi be. Yukarıda Sage var. A yukarı Sage.
Ee,
Hop yukarı. Dikkat.
abi bas.
Oğlum bu ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tanesi pusuyor tam köşede. Dikkatli olalım.
Hadi.
Jet'in orada.
Hadi be.
Ha, bir kere patladı.
Ay, ay. F beş.
Son sayı.
Burada boyutlar arası doku zayıf. İşime gelir.
F beş verin, F beş. Oğlum döndüremeyeceğiz zaten buradan.
Of ya. Hayır ya.
Odin'i götünüze götünüze sokacağım oğlum.
Ben burada yapacağım onu. Burada iki kişi vardı orada.
Spike ortada düştü.
La adamın bildiği silüeti çıktı. Bir şey e, yine aynı yerde A
Düşman yerde.
Düşmanlar ölmüyor ya.
üstte e, Sage var. Odin'li ben şey vurdum.
Duman atıyorum.
E, yüz on dört vurdum ona.
Adamlar ölmüyor ya.
Nereye kuracağız? Ben A'ya görünmez olup gireyim artık.
Sağ beyler.
Ee, bence Brimstone'un nasıl lazım?
Sağ diyor lan aslında desenize.
Sage pusuyor tepede.
Duman indi.
Ne oyun
Şöyle üç.
Bir düşman kaldı.
Ben bir dahakine burada kuracağım.
yüz on beş vurdum amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Ay pardon, küfür ettim ya.
Abi bende F P S sorunu var ya.
Hemen şeyde şu köşede pusuyordu, köşede. Bu köşede pusuyordu. İşaretlediğim yerde solda.
Ucuzcu.
Hello!
Ben düşmanı bir
Evet.
Allah! Nasıl?
bakışımla bile alt ederim.